MURAT-TV izninizle Skibidi Tuvalet 79'un full bölümünün Türkçe dublajını sunar.
MURAT-TV izninizle başlıyor.
Dillerimizin benzer şekilde çalıştığını düşündük. Tezahüratlar yoluyla ince frekanslar gönderiyorlar. Sadece onların anlayabildiği bir konuşma. Ta ki şimdiye kadar. Dene de şunu bir ver bakalım. Anladım la, anlıyorum beni. Anlıyorum ya, güzelmiş ben. Prototip hem bizim dilimiz hem de Skibidi dilinde anlayabiliyorsun bunu bak. Göster bakalım bir. Seni parçalarına ayırıp içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Ananı sikim, ödüm koptu amına koyayım ya. Sanırım işe yarıyor. Ver bakalım şunu bir. Güzelmiş ya. Ben taşıyacağım lan, bilmiyorum ben. Oo, harika dostum. Ciddi misiniz? Saatlerce çöpleri taşımaktan başka bir şey yapmadım. Ve daha hala fazlası mı var? Bizi hala bulmamaları bir mucize. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim dedim. <sighs> Artık çok geç. Sizin nerede olduğunuzu biliyorlar. Kendi ellerinizle helak olacaksınız. Sus lan bir. Çekilin bakalım bir kenara. Çekildik be abi. Şimdi ananı laciverde boyadım lan senin. Abi tamam. Abi kurban de. Abi tamam. Abi vallahi abi affet abi. Abi, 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 abi affet ananı sikeyim. Geberdi. Harbiden geberdi ha. Ha, geri gel bakalım şunun içine. Tamam. Çekil bakalım. Kadın oğlu. Ne diyorsun ya? Tövbe tövbe. Ha. Ha. Geri gelin bakalım şunun içine. Kapatın lan kapsülü. Kapsülü perdem belli değil ama. La yine adam çalıyor, bu nedir ya? Tövbe var ya, sinirim bozuldu ha. Öf. Oğlum ne oluyor ama? Daha fazla zamana ihtiyacımız var. Oğlum var da var, ne var amına koyayım? Anlaşılan yerleşmek istemiyorlar. Benim formumu, tipimi her bokumu bozdular amına. Tipe bak hele. Lanet olsun Barış'a. Hepsini öldürün lan. Emir verdim ananı sikeyim senden. Sen bu baskı öldürün askerler. Neler ananı sikeyim kaçın. Ha, lan ölmedim babaca dedemi. Sikeyim seni ben ananı bacını dedeni nikahı amına koyayım. Ne oluyor lan? Burada sektir git. <laughs> Bu güzel işte dostum. Ne oluyor ama? Dur, hazırlansın bakalım. Ana adam gebermiş lan. Seni öldürmeye şey.
Sana aura verir. <laughs> Michael Jackson, Michael Jackson. <laughs> Aferin kral. İyi iş çıkardın Mike. Teşekkür ederim lan. <laughs> Michael Jackson öyle miydi lan? Size biraz zaman kazandıracağız. Asikome yine bunlar geldi. Boku yiyeceğiz şimdi biz. Ama büyük bir kim gelecek? Ananı sik. Selamun aleyküm. Ya sike oğlum ne oluyor ya abi yeter amına koyayım şu kalkanı şimdi söyle bak. Ay. Boş boşuna açıp durmayın lan. Bir boka yaramıyor bu abla üzerinden. <laughs> Aptallar. Neyin geldiği hakkında hiçbir fikriniz yok. Çok G-Man'in sözünü çalma lan şerefsiz. Ne oluyor lan? Abi kim geliyor tırsın bak ben. Abi sus 2 dakika amına. O kim lan? Affedin. Sizin sonunuz olacak. Geri geleceğim demiştim. Minik veletler. Oğlum sen kimsin de? Öyle de bir şey demişsin. Sence? Ananı sikim. Ananı yani. Ananı Aa kıyamet bekçisi geldi. Kıyamet bekçisi anladım. Abi yok abi. Abi ben ananı. Neredesin ya? Her yerimi sikti bıraktı bu çocuğu ya. Çeneni kapat lan. Ananı saldırın askerler. Biz gibi de yapamıyoruz ama neyse tövbe tövbe. Saldır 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 saldır. İşlemiyor oğlum, neyin kafasını yaşıyorsunuz lan siz? Al lan bunu. Ananı sikin. Tövbe bismillah anamızı belledi, bu nedir ya böyle? Saldırın lan. Oğlum işlemiyor, saldırın deyip durmayın. İşlemiyor işte, anlamıyorsunuz mu? Bensiz misiniz siz? Bak adam anamızı sikti bizim ya. Bak şu tipe. Allah billah harbiden bu nedir ya? Ay. O kim lan? <laughs> Ne yapıyorsun evlat? Yani çok güçlü zannediyorsun herhalde sen. Geber şimdi ya. Yaşlı velete bak hele. Yaşlı velet sensin lan. Bakacağız kendimi. Lan siktir git buna. Bir dakika hocam. Lan bu kılıcı tam da bak sonra bana vermişti. Oğlum yaşlı biraz. Ses ne lan tövbe tövbe. Ay. Lan oğlum bilim adam bana bunu emanet etmişti ya. Ay ben beynimi. Ne oluyor lan? Lan sikimini sikimini yendik sizi. Sikimini sikimini. Lan siktir git yendik sizi diyor amına koyayım. <laughs> Deli midir nedir? Bilim adamın asistanıydı herhalde. Of yine savaşı kaybettik ya. Bu nedir ya?
Oğlum buna ne oluyor? Kendi kendine hasar vermeye başladı lan. Kederinizi bastırın. Kozmos çığlık duymaz. Sadece güç konuşur. Oğlum bu kanala evlenmek istersin. Ne yapsam çok güzel la. Çeneni kapat. Oğlum bir bok yapamazsınız lan. Saldıran durma. Ağzınızı sikemez sizin. Oğlum bak gitmeyin bak valla bir şey olmaz valla. Hayır hayır gitmeyin. Gitmeyin abi gitme valla gitme. Bak gitmemeniz gerek. Gitmeyin lan. Oğlum gitmeyin lan kurban teme lan. Ya kanam sen ne alaka yapılınca ben şeyini yapma. Lütfen gitme bak lütfen. Please please. Please. Ne? O ne lan öyle? Ne bu şimdi ne? O ne lan öyle? Ananı sikeyim. Bu ne? Abi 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 ölmek istiyorum abi. Abi kurban abi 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 abi. Kamera off, kamera, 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 kamera off, kamera off. Bir daha bu kamera. Kamera onları televizyon izletmesenize. Görüşen kamera off. Kendilerini öldürmeden önce. Bir siktir git lan abi ne oluyor? Kamera off. Kamera. Ay bacını sikim kameranı da şimdi senin de ya. Of abla ne diyor? Kamera off. Bir daha. Oh defol git lan şuradan. Oh. Ay ay bacını sikeyim. Oğlum ya hayır. Abi siktirin git lan şuradan. Oh. Abla ne yapıyorsun bacım? Abla ne yapıyorsun? Kamera bulma abla. Sana sana hareket yapma. Bu benim hatam. Benim hatam. Her zaman benim hatamdı. Ne diyorsun lan? Abla abla yapma abla abla kurban teme. Ha. Lan geberdi la abla. Ay bacını sikeyim. La şu hale bak la. Neyse yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Helvasını yapın la abla. Lan. Abi ne oluyor? Oo, TV kırıldı. Oh çok güzel oldu. Oh çok güzel. Bir boka erdin sonunda ha. Geçin lan şunların içinden. Nedir bu ya? Ah, donmaya devam et. Şunu çıkaracağım. Ya yeter be. Ah, hayır yapamazsın. Ah, beni sinirlendirdiniz minik veletler. Ah, ah, bacınınki. <laughs> Ne oluyor lan? Ya hayır zaman gelmiş kardeşim. Abla kafayı yedi amına. Abla elini tecrübe edemiyor.
Çık lan amına koyayım parası ya. Siktir git lan. Ananı bacını sik. Ay bacını sikeyim. Ay hadi ama bizi öldürün. Hiçbiriniz G-Man'in gazabından kaçamayacaksınız. Hiçbir şeyden çekinmeyecek. Sen bile değilsin kızım. Bizim olanı geri alacağız. Göreceğiz. Susun da geberin lan şimdi. Michael Jackson şimdi patlayacaksın. <laughs> Bakacağız, sakın böyle bir şey yapma. Susun lan siz bir, hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Michael! Michael! Hayır. Sizi piçler. Hepinizi öldüreceğiz. Olamaz lan. Ne yapacağız oğlum biz şimdi? Siktirip gidin ben de şuradan amına koyayım öyle şimdi ya. Ben sizi siktirle bırakıp lan oğlum. Siktir gidin amına oğlum kıyamet bekçisi ya. Lan oğlum. Ya Beyzin az önce ne kadar dop doluydu ya. Hepsi kaçmış gitmiş şuradan bak hele ya. Ay böyle içe ben. Ay ne oluyor ayağımda? Ne koyayım ya? Lan oğlum yine misin? Ay bacını sikim Beyzin anasını bacısını sikti ya. Ay. Ona dokunma. Ona dokunma. Sakın bak amına koyarım. Ananı. Oğlum ölüyor sakın orada sen aman çocuğu ya. Kaç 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 kaç. Açın lan oğlum kapısı. Aman ya düştüğümüz durumlara bak lan, siktir git sen de ya. Üf. Şu halimize bak, şeyimize bak. Hadi gelin lan tızıcık yapacağız. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Bu nedir ya? Koş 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 koş. Kaçın koşun. Çabuk gel lan. Siktir gitsene canınızı kurtarın şuradan. Ah ah ah. Of. Siktir git ya. Dakika bir gelip duruyorlar. Lan oğlum yoruldum lan. Ay. Oğlum burada mı durak? Dur dur. Geliyorum şu çabuk gel. Acele edin. Ay ay. Ay şükür. Anam sikildi ya. Bu nedir ya? Tövbe tövbe. Ben sizi koruyacağım. Lan Hunter geldi bir bokla lan lan. Lan kapıyı kapatın. Ay bacım lan kendi işi feda etti la. Ay. Ay sonunda geldik bir anamızı siktiler, sabahtan beri koşuyoruz. Bugünlerde hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Neden kendinizi riske attınız ki? O kadar önemli değiliz. Aptal, hepiniz benim için önemlisiniz ama. Ana harbiden mi la? Oğlum o değil de yine geldi bunlar.
Kaçacak yeriniz kalmadı. Hepiniz öleceksiniz.
Ulan oğlum bu sefer kesinlikle geberdik. Saldırın! Ananı ızdırabınınki ya. Dayı oğlu. Gel lan Yusuf buraya amına koyayım Hunter ya. Senin ananı sikeceğim. Oğlum var ya sen kaşınıyorsun. Ah, ah, ah. Oğlum benim de canım çok acıdı ya. Ah merak etmeyin lan, Adanalıyık Allah'ın adamıyık ha. Seni vuracağım buna koyarım otur ya. Gel lan buraya. Amına koyayım seni. Oğlum sen benim orama geldin değil mi? Sen ortadan ikiye bölmez miyim ben? Oh, benim burada işim bitti.
Nereye gidiyorsun lan, daha karpuz kesecektik.
Kaç amına manyak kaç. Ananı sikim takip cihazı. Artık gidelim buradan. Lan. Ay anasını sikim ya. Hayır. Oh. Oğlum artık hasar almaktan yoruldum ya. Of. Ah, bu da neydi şimdi? Ya ateş edemiyorlar ya da kasıtlı bir kaçırma. Etrafta düşman hissetmiyorum. Kameralar bilmem ne bilmem ne amına alt yazı geçiyor hemen. Lan. Aha. Casuslar değil. Aha dur. Takip cihazı mı bulacağız? Tamam bir tane malı bulduk burada amına koyayım. Her yere takip cihazı takmışlar ya. Siktim asurları ya. Lan. Abi. Lan. Oğlum gitsene daha fazla takip cihazı olmalı. Abi gidip bulak amına ne kazıyorsun? Bakalım burada var mı? Tam burada var lan bunda var. Oh. Bunda var da çok güzel. Tamam. Daha başka var mı? Oğlum git bak lan belki vardır lan. Biliyorum bu asuru şerefsiz ya. Şaka mı yapıyorsun amına? Adamın gözünde niye bu kamera? Onlar asuru var ya iyice sapın şey oldu ha. Hepsi bu kadar mı? Abi herhalde kafına da var ya. Bak lan bir. Aman oğlum bak oraya bir takmışlar sikim böyle işi ben. Ama gidelim buradan sikem böyle işi yoksa aman oğlum ya.
Saçma çatlaklar. Yenilmen an meselesi. Şimdi burası bizim.
Sen
Korkak. Korkak sensin lan babacığım kendime.
Gel lan oğlum. Böyle böyle savaşlara girmeyeceğim ben.
Büyük uzun kılıç mı istiyordun sen minik velet? Sahip olabilirsin.
Tasmasız dolaşan çılgın köpek kimin? Burası benim ikametgahım. Benim evrenim. Ben burada tanrıyım.
Aa, oğlum ne oluyor amına gidek artık ya. Jeffrey geldi. <laughs> Ay. Oğlum anamı siktiler artık var ya, harbiden şu kelimeyle mekler yoruldum, şu kamerayı şeyden çıkardım amına koyayım, bozulmadı gitti bir. Dayı sen de nasıl bir tip olmuşsun, iyi misin ya? He? Allah sadece ufak çizikler aldım ya. Hiç öyle görünmüyor valla dayı. Şüpheli amına koyayım. Ay.
İşte bu kadar. Artık şimdi gerçekten dinleniyorsun.
Ah evet. Ben... Lan ne oldu lan? O kamera bu mu bana böyle geldi? Dayı selamünaleyküm. Aleyküm selam. Aha. Lan oğlum kamera bu mu? Kamera bu mu abla? Sen nasıl neredesin, ölmüştün? Ne oluyor lan?
Ne hakkında konuşuyorsun adamım?
Oğlum sen başını mı çarptın? Ne oldu, kafayı mı? Kamera saksı falan mı? Ne oldu ama? Saatte dururdu, salak mısın nesin? Ama kameram kaydetmişti.
Lan şu siktimin kamerası ver hele, bozulmuştur.
Abi çok kaba şeyler yapayım var ya, şimdi bağlayacağım zaten, tövbe estağfurullah. Aa tanışmıyorum, sesi mi geldi bana mı geldi? Oğlum sen Speakerman lan. Dayı sen çok özledik Allah için gel siki bizi tuvalet diyorum. Asus ödelin sik Allah için. Hayattan soğuduk ya.
O hazır mı? Neredeyse hazır.
Gerçekten karşılık verme zamanı.